Hoş geldiniz diyelim öncelikle, nasılsınız?
Hoş bulduk, gayet iyiyiz.
İyi yaşam.
Arın, Arın pembe topu gördün mü?
Arın ne haber? Nasılsın? İyi misin?
Pembe topa bakmaya geldik biz de.
Pembe kazak.
Pembe kazak, evet. Arıncığım hadi sen şurada dur bakalım, tut elimi benim. Diyor ki günü gözümü aldı diyor ışıklar diyor. Ne yaptığımızı anlatalım. Evet. Biz ee, geçen hafta Trabzon maçına gittik. Ya Arın'ın ilk maçı yenildik. Şimdi ben giderken şey diyorum. Oğlum kaybetmek de var sporda, kazanmak da. Önemli olan eğlenmek falan diyordum. Sabah eşim şöyle dedi. Arın geldi ve dedi ki önemli olan sporda eğlenmek. Dedim tamam, erkenden aşıladık. En azından adam holigan olmayacak. Çünkü biz birazcık böyle deşarj olma amaçlı gittiğimiz için. Ama bugün de ilk defa basketbol maçına geliyoruz. Hem de çok güzel bir organizasyon. Çok güzel bir amaç için. Meme kanserine farkındalık yaratmak amacıyla. O yüzden Arın'a dedim ki, Arın dedim basket ne renk topla oynanıyor? Turuncu dedi. Dedim ki bugün pembe varmış. Nasıl yani falan dedi. O gazla geldik.
Geldi top.
Arın işte bak. İşte pembe top. Hadi gel sektir. Gel sektir.
Fotoğraf alsana ben çabuk.
Bana versene topu. Ah bana at. At bana.
Şu an hangi spora daha yönelik? Yani ne seviyor? Basket mi?
Gördüğün gibi, gördüğün gibi ne yapıyor abi? Evet, yeni bir klibimiz oldu. Kayahan abinin anısına Sarı Saçlarından Sen Suçlusun şarkısına bir klip çektik. Çok kısa bir süre sonra pasımı vereyim. Çok kısa bir süre sonra müzikseverlerle buluşturuyoruz. Ee, Kayahan abi çok enteresan bir kişilikti. Allah rahmet eylesin. Ben ona telefonda demiştim ki abi ben senden çok korkuyorum. Dedi ki yani oğlum niye korkuyorsun? Abi dedim çünkü herkes diyor ki ya Kayahan abi şöyle yapar böyle yapar. Dedi ki ben dedi dürüst bir adamım. Bildiğimi dolu dolu söylerim. O yüzden insanlar gerçekleri duymaktan pek hoşlanmaz derdi. Ama çok şükür bizim onunla hiç kötü bir anımız olmadı. İki şarkıda da seslendirdiğim iki şarkısında da bana çok güzel geri dönüşler sağladı. Ve mekanı cennet olsun inşallah.
Amin inşallah.
Güzel oldu klip. O da zamanında Sarı Saçlarından Sen Suçlusun'u Haydarpaşa'da çekmiş. Biz de orada çektik klibimizi.
Mustafa Bey şey söyleyeyim ya, Cem Yılmaz bir takipçisi yazdı. Hacı, Hacı diye hitap etti Cem Yılmaz'a. O da sizi taglemiş.
O da dedi ki, o da dedi ki yani Hacı ben değilim, Hacı Mustafa.
<laughs> Ben Hacı değil, Mustafa değil.
Ve ben çok beğendim. Çok akıllıca bir hareket.
Değil mi? Esprili bir cevap olmuş.
Ben beğendim yani. Çok güzel olmuş. Haklı yani, ne diyeyim. <laughs> Doğruya doğru. En azından çok doğru söylemiş. Cem abiye sevgiler. <laughs>
Kardeşinizin de bir albüm çalışması var.
Evet, şu anda ondan da bahsedeyim. Çok e, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ee, sanırım onun albümü benim albümden önce çıkacak.
Sizi geçer mi?
Rakip olur mu?
Ben geçeceğini düşünüyorum çünkü albümü ağzına kadar doldu abi. İrem Derici, Ece Seçkin, Sinan Akçıl. Yani her geçen gün artıyor. Hadi ben de kıyısından köşesinden bir şarkı söyledim de galiba satışta kapışacağız, öyle görünüyor.
Kapışacaksın, rakip yani.
Ama <laughs> pardon.
Bir ayağını kaydırmanız lazım.
Yok yok, tam tersi. Bizim ayağımıza Arap sabununu döktü, geçmiş olsun.
Peki, çok çok teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyoruz size.
Estağfurullah.
Bu arada Sinem Hanım atacak topu bugün.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, e, merakla bekliyorum. Yani işte inşallah başka bir erkek versiyonu olursa bir gün biz de bir top atarız herhalde <laughs> inşallah.
Atarız diyor.
All you need. But love is such a small thing, can't you see? I think you'll find it seeds in the open. Change just the words.